Korgan'dan hayırlı günler değerli hemşehrilerim. Bir cuma akşamı gerçekten kar yağışı, soğuk çok etkili olmaya başladı. Şu anda görmüş olduğunuz gündüzden dallar tamamen buz. Yani nereye baksam, hangi dala baksam tamamen buz değerli hemşehrilerim. Yani şu anda bu ufanmış durumda bak. Yani bu fındık çok zor. Bu dondan sonra daha kendine gelemez. Tamamen buz tutmuş. Hangi dala baksam gerçekten şu anda çok soğuk. Dalın uçları buz. Çok soğuk var. Bu gece de eksi onu görecek. Meteorolojinin durumuna baktığımız zaman durum öyle gösteriyor. Nereye baksak şimdiden buz tutmaya başlamış. Yaprak duhanıyor değerli hemşehrilerim. Bak görüyorsunuz. Çünkü donmuş.